Şimdi önce zencefillerimizi kabuklarını bu şekilde ayırıyoruz. Böyle olduğu zaman ziyan olmuyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir kaşığın tersiyle bıçak kullanmadan kabuklarını çıkartıyoruz, temizliyoruz. Bu şekilde temizledikten sonra incecik keseceğiz. Hepsini eşit derecede kesmeye özen gösterin. İster bıçakla, isterseniz mandolinle, nasıl arzu ediyorsanız o şekilde çıkarabilirsiniz. Bu şekilde iyice temizliyoruz. Evet. Ayıklıyoruz. Dediğim gibi isterseniz bıçakla, isterseniz tabii çok dikkat edin. Mandolin çünkü çok keskin. Bu şekilde böyle ince dilimler elde ediyoruz. İstiyorsanız da çok ince, aynı o kalınlıkta bu şekilde iyice bıçakla da kesebilirsiniz. Hangisini arzu edersiniz? İkisi de olur. Bu şekilde dilimliyoruz zencefilleri. Şimdi burada yaklaşık 100 gram kadar böyle zencefili doğradık incecik. Sonra bir çay kaşığı kadar kaya tuzu böyle üzerine koyup tamam. Şimdi böyle karıştırıyoruz. Bu böyle kenarda bekleyecek. Bu arada biz diğer işlemlerimizi hazırlayalım. Bunu böyle kenarda bırakıyoruz. Tuzla karıştırdık zencefilleri. Bu şekilde bekleyecek. Şimdi 700 ml su koydum. Yani bu 200 ml'lik benim su bardağım vardı. 3,5 su bardağı oluyor. Bir de 70 mililitrede pirinç sirkesi koydum. Yani 770 toplam. Şimdi bunu orta ateşte kaynama noktasına gelince taze zencefilleri içine atıp 2-3 dakika pişirip altını kapatacağız. Evet, şimdi kaynamaya başladı. 2 avucumuz kadar doğradığımız, ince dilimlediğimiz taze zencefilleri atıyoruz. Tuzda beklettiğimiz. Suyuna da 3,5 su bardağı su koymuştuk. 3'te 1'ine kadar da rice vinegar yani pirinç sirkesi koyduğumuz suda 2-3 dakika bu şekilde bekleteceğiz zencefilleri, sonra hemen süzüyoruz. Şimdi 100 gram kadar beyaz yine Pirinç sirkesi koydum. Yani bu yarım su bardağı oluyor. 70 gram kadar şeker koydum. Bu da yaklaşık 3'te 1'i kadar bardağın oluyor. Bir de 2-3 gram arası tuz, yani bir çay kaşığı kadar tuz içine koydum. Erittiğim zaman şimdi altını kapatıyorum.
Şimdi iyice süzüldü zencefiller. Şimdi 3 tane küçük küçük deneyeceğim size göstermek için. 3 ayrı küçük kavanozda. Şimdi bunların renklerini bu sushicilerde bazen görürsünüz. Bazen kendi renginde ya da bazen böyle pembeye dönüşmüş olarak da görebilirsiniz. Onların içerisine onların bir reyhana benzeyen bir bitkileri var. Onlardan koyuyorlar. Ben bir tanesine reyhan, bir tanesine turp koyacağım. Kırmızı turp bu şekilde dilimledim aralarına. Bunu mesela kırmızı turpla yapacağım. Buradaki turbun rengini şeye geçirecek, zencefillere geçirecek. Bir onunla deneyeceğim. Bir tane sade yapacağım burada. Bir tanesini de reyhan koyacağım üstüne en azından renklerini karşılaştırmak için. Şimdi kavanozumuza, steril ettiğimiz kavanoza, çünkü çok önemli, steril etmediğiniz zaman bakterilerin üremesine izin vermiş oluruz ve bozarız. Yaptığımız her türlü fermente işlerinde çok önemli. O yüzden steril etmek kaplarımızı. Şimdi bu şekilde yerleştirdik. Üzerine erittiği şekeri, sirkede tuzu erittiğimiz karışımı dökeceğiz şimdi üzerlerine. Bu da turplu karışım. Ağzına kadar koydum, kapladım. Şimdi ağzını kapatıyorum. Bu bizim sade yaptığım, bu turplu yaptım. Buna da reyhanı koyduk. Şimdi ağzını kapatıyoruz. Şimdi hepsini kapattık ağzını. Oda sıcaklığına geldiği zaman hepsini buzdolabına koyuyoruz. 7 gün boyunca her gün çıkartıp sallıyoruz, karıştırıyoruz. 7 gün sonra yiyebiliriz. Her yerde, sushi'nin dışında her yerde kullanabiliriz bunu. Yine salata soslarında kullanabiliriz. Bazı yemeklerde kullanabiliriz. Sandviçlerde olabilir. İstediğiniz her yerde, nerede isterseniz kullanabilirsiniz. Ama tabii ki zencefil kullanımı için bazı herkes kullanamıyor biliyorsunuz. Ona lütfen dikkat edin. Özellikle kan sulandırıcı ilaçlar kullananlar doktoruna sormadan zencefil kullanmasın lütfen.
Her gün buzdolabından çıkartıyoruz. Bir hafta boyunca bu şekilde iyice karıştırıp tekrar buzdolabına koyuyoruz. Renge bakar mısınız? Turp ne güzel vermiş.
3 gün sonra bu hale geldi. Bu aşağıdaki turplu olan, kırmızı turp inanılmaz en çok o rengini verdi. Bu reyhanlı olan, bu da sade olan.
Evet, şimdi bir hafta oldu zencefil turşumuz. Açıyorum. Bu turp vardı içinde. Reyhan koyduğum maalesef camı kırıldı. Buzdolabından düştü. O yüzden o yok aramızda. Ama bu turplu olan, bu turp kadar kesinlikle renk vermedi. Bu arada onu söyleyeyim. Bu içine turp koyduğum müthiş müthiş renk verdi. Şöyle çıkartıyorum. Birazdan tadına bakacağız. Yani müthiş bir renk oldu gerçekten. Bu da içine hiçbir şey koymadım. Şöyle direkt dökeyim suyunu. Bu şekilde. Şimdi tadına bakacağım ve direkt sizinle paylaşacağım. Önce bu renkli olan zencefil turşusuna bakıyorum. Çok güzel olmuş. Bir de şimdi hiçbir şey koymadığıma bakıyorum. Bu daha keskin. Daha keskin bir tadı var. Bu daha şekerli geliyor. Daha şekerli, daha keskin ve tuzlu o şeyde. Hangisini arzu ederseniz ikisi de muhteşem. Tatlı sevenler, bunun tadı çok güzel olmuş. Ama bu da müthiş. Özellikle bugünlerde acayip bağışıklığınızı güçlendirmek isteyenler için de müthiş bir şey olur. Arada böyle alıp atmanız veya her yerde kullanabilirsiniz. Tabii ki miktarına dikkat edin. Müthiş olmuş.